Hı? Burası nere? Neredeyim ben? Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama ben kendi Minecraft sunucuma girecektim. Burada bir kapana kısılmış gibi hissediyorum. Bura nere ya? Oo, devasa ağaçlar var. Sanırım ben bir ormanın içerisindeyim. Ama kamp ateşi, oturma yerleri, ork. Bu ne ya? Bura nasıl bir yer? Hey! Kim beni buraya hapsetti? Kimse yok mu? Oğlum var ya, beni kim buraya hapsettiyse onu bulursam çok kötü yaparım. Benim Minecraft dünyam vardı burada. Kim beni hapsetti?
Orada kim var? Ha?
Ah, ah, ah.
Samet abi?
Tuna, ne işin var senin burada?
Abi 11 yıllık serverıma girecektim. Ondan sonra beni buraya attı.
Yok artık. Arkadaşlar serverımızı acaba birileri ele mi geçirdi? Burada bir de elmas yer var. Elmas yerde kim var? Hey o birader. Kim var burada?
Hey, hey.
Uhu, komşu komşu.
Ha?
Hı, orada arkası dönük görüyor musun?
Bir dakika.
Bak bak bak. Ah!
Aa!
Pro oyuncu. Senin ne işin var burada ya? Sen nasıl geldin?
Ya ne oluyor ya? Niye hepimiz burada oluyoruz artık?
Vallahi biri bizi Squid Game gibi buraya attı Tuna galiba.
<laughs> Squid Game.
Ne gülüyorsun oğlum? Squid Game tehlikeli bir oyun yani.
Aa, pardon.
Oyunu bitirmek için girmiştim ama buraya girdi. O zaman üçümüzde de aynı şey olmuş. Peki burası ne olabilir Tuna?
Oo.
Bir de market var.
Bilmiyorum.
Dayı! Selamünaleyküm. Bizi buraya niye getirdiniz? Sen biliyor musun?
Söylemezsen seni
Ne yaparsın Tuna?
senin yanına osururum.
Çok tehlikeliymiş gerçekten. Allah Allah, dur bir ya, adam bir konuşsun. Hey, bize cevap ver. Bizi buraya kim getirdi ve burada ne yapacağız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi size burada neler yapacağınızı anlatacağım.
Neler yapacakmışız burada?
İlk önce geceleri dikkatli olmalısınız. Çünkü burada geyikler, baykuşlar size saldırabilir.
Tuna duydun mu?
<laughs> Kaçmak istiyor.
Oğlum geyikler baykuşlar diyor. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim Tuna ya. Biz ne canavarlar yendik oğlum. Geyikle baykuş ne ki?
Aa doğru. En son videoda bir tane kocaman bir canavar yemiştik.
Ama bunlar çok güçlü çünkü Roblox'tan geldiler.
Ne? Tuna, Roblox'u sen iyi biliyorsun.
<laughs>
Roblox'tan gelmişler.
Ya abi Roblox'ta anca anca tehlikeli olan şey. Aa ben de bilmiyorum aslında.
Of arkadaşlar, Roblox'tan geldiyse çok güçlü olabilir. Peki nasıl korunacağız bunlardan? Ne yapmamız gerekiyor?
Kesinlikle kamp ateşini sönmesin. Ve size sürprizim var.
Ne? Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım. Ne o ne o ne o? Ono sandık. Burada da var. Bu benim sandığım. Bu benim sandığım. Ben kendim alıyorum.
Bu da benim, bu da benim, bu da benim.
Herkes kendini ayabilir.
Tamam, benim iki tane oldu, böyle şuraya koyalım. Şuraya koyamıyorum, koydum.
Olmaz. Herkes bir tane, herkes bir tane. Ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor oğlum? Aa, tamam, benimki burada, benimki burada, benimki burada.
Enki burada.
Oo, Tuna da almış.
Herkese bol şans.
Görüşürüz köylü. Tuna, karnen nasıl geldi bakalım?
Samet abi bu sene çok çalıştım. Karnem de çok güzel. Bence bir hediyeyi hak ettim.
Vay! O zaman sana yeni çıkan peluşlu çantalarımızdan hediye ediyorum.
Gerçekten mi? Hem peluş hem çanta. En En sevdiğim. Tatilde yanımda olsun istiyorum.
Tatilin keyfini çıkar. Peluşlu çantanı kargoya verdim bile.
Oley! Bu en iyi karne hediyesi.
Arkadaşlar siz de karne hediyesi istiyorsanız sametparlak.com.tr'den peluşlu çantanızı hemen alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım bize köylü ne hediye vermiş. Vay, baltamız, kömürümüz, oltamız, elmamız. Güzel şeyler var aslında. Şöyle alayım şunları. Tuna ne bakıyorsun benim sandığıma?
Ya abi sadece bakmak istedim ya. Bak benden daha iyi çıkacak. İyi izle.
Bu ne oğlum? Çürük patates mi var burada ne? Baltan taş mı?
Aha seninkisi?
Bak benimkisi altından.
<laughs> Hemen takas ediyorum. Hemen hemen hemen.
Ya. Yoksa bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim.
Aa, ne oldu?
Benim bloklar altından, baltam altından. Bronzun elmastan mı? Ya Bronz sen kendine torpil mi yaptın ya? Hey köylü neredesin diyeceğim de köylü gitmiş ya.
Oo ya bu şansa bak.
Tuna farkında mısın? Burada kalplerimiz de var arkadaşlar. Galiba bizim 3 tane canımız var.
Bende de 3 tane cam var.
Bakayım senin de 3 can, Bronz'un da 3 can. Arkadaşlar ben kamp ateşimi yakıyorum. Hazır mısınız?
Ya hadi yak ya.
Arkadaşlar herkes like attıysa kamp ateşim yansın. Uy, kamp ateşime bakın.
Oo, uy! Abi. Oo, koktu.
Cayır cayır yanıyor. Cayır cayır. Oh, ısınalım şöyle biraz. Oh, sıcacık sıcacık sıcacık.
Oh, abi kokusu da çok güzel ha maşallah.
Oğlum koklama, çok yaklaşma bak yanacaksın.
Barbekü.
Dikkatli ol.
Barbekü. <laughs>
Ne barbeküsü ya, ne barbeküsü, siz de yakın. Geyik gelirse yoksa var ya sizi yer.
Şimdi pro oyuncu da olsun o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi pronca yakıyoruz. Kömürü alıyorsun, bunun üstüne atıyorsun ve burası da pış diye yanıyor. Bu kadar basit yani.
Hadi go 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 go.
Hadi at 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 at. İşte bu oldu.
Oy.
Tamam, o proncu bayağı kömür attı. Tuna sıra sende. Yak bakalım. Yak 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 yak.
Gerçek pro yapacak şimdi. İzleyin.
Evet. At kömürü at. At at. Heh heh öyle. Tuna. Tuna. Oğlum niye? Bir şey diyeceğim.
Hı?
Senin kömürler bir atsana bir bana. Bana bir at.
Okey.
Bu kömürler arkadaşlar, bu kömürler ıslak. Islak kömür ya. Islak kömür yanmaz ki.
Ya yanar ya. Ben deneyeceğim valla.
Dene vallahi dene. Çünkü acele etsen iyi olur Tuna. Hava kararıyor çünkü.
Oo, çabuk olman lazım.
Evet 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 arkadaşlar ben hemen yerime geçeyim. Şu sandığımı da içeri alayım diyeceğim de boş arkadaşlar. Boş olsa da şöyle bir alalım. Oo, benim burada altından sandığım da varmış ve bunun da içi boş. Şöyle malzemelerimizi saklayalım. Elmamız, kömürümüz burada güvende arkadaşlar. Ve oltam var. Oğlum geyik gelirse seni baltamla var ya tek atarım tek.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum, hala yakamamışsın la.
Ya sanki sen kendini o kadar iyi zannediyorsun ki ya.
<laughs> Ne oldu, iyiyim tabii. Baltamın gücünü gördün değil mi? Arkadaşlar bu Tuna kendini ne sanıyor ya?
Saat gece 1 oldu.
Ha, gece mi oldu? Tam da benim uyku vaktim işte. Hadi iyi geceler.
Tuna senin kamp ateşin yanmıyor var ya. Senin başına kötü şeyler gelebilir. Proncun da benim de yanıyor.
Ya uyumam lazım. Tabii sönmesi lazım.
E uyu da gör gününü o zaman, uyu. Heh, uyu bakalım.
Çok sağ ol.
Arkadaşlar bu Tuna çok kaşınıyor ya. O geliyor. Tuna o geliyor diyor. Uyuma, uyan uyan, o geliyor.
Ha, rüya mı geliyor?
Aa, of ya arkadaşlar Tuna şu an rüya görüyor. Ama yazı geldi. Gece 1 ve o geliyor. Kesin Wendigo gelecek. Şöyle etrafa bakalım, görebiliyor musunuz? Wendigo gelemez ki. Gelirsen senin kafana vururuz. Wendigo orada. Geliyor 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 geliyor. Broncu içeri geç. Broncu içeri geç. Oğlum Wendigo. Wendigo çok kötü. O Broncu gitti arkadaşlar Wendigo. Vallahi orada, görüyor musunuz? Şuraya bakın. Lan bana geldi. Hey kaybol. Kamp ateşim yanıyor. Kamp ateşim yanıyor. Gelemez ki gelemez ki. Tuna uyan Tuna.
Aa, ne oldu abi ya? Aa,
Oğlum evini kırıyor Wendigo. Evini kırıyor.
aa,
Hayır hayır.
aa, yardım.
Bırak lan Tuna'yı. Bırak lan Tuna'yı.
Pis kafa.
O.
Git basında.
Kaç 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 kaç. Tuna öldü, Tuna öldü, Tuna öldü. Oğlum var ya seni çok kötü yapacağım Wendigo. Gündüz gel la, gündüz gel. Of ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Tuna'nın işini bitirdi. Sadece şu kamp ateşi yüzünden. Bu kamp ateşi bizi koruyor. Tuna geçmiş olsun kanka.
Sağ ol abi.
<laughs> Olamaz ya.
Hayır.
Tuna kalbin gitmiş. 2 kalp kalmış.
Aa.
Proncunun 3, benim 3 kalbim. Oğlum 2 kez daha ölürsen sen oyundan eleniyorsun yani. Yok oluyorsun sonsuza kadar.
<laughs> Ben mutlu olmak istemiyorum.
<laughs> Oğlum ağlama la, ağlama ağlama. Şunu yak, şunu yak. Wendigo bir şey yapamaz. Yakman lazım bunu.
Tamam bir dakika ya. Nasıl yapacağım bunu?
Kömür kömür kömürler kurumuştur. Yak. Aynen, bekle şimdi. Heh, işte böyle.
Ha, sonunda ya.
Oğlum Wendigo senin duvarlarını da kırmış Tuna. Duvarlarını tekrardan yapmak zorundasın.
Aa. Ama yok ki şeyler işte, malzemeler.
Materyal yok, malzeme yok. Bu arada ben acıkmaya başladım arkadaşlar. Yemek yiyeceğim ya, karnım acıkıyor.
Aa, bende elma var. Elma istiyor musun?
Aa, elma bende de var. Benim sandığımda çıkmıştı. Köylünün hediyesi.
Sağ ol köylü.
Oo, doymadım ya. Elma doyurucu değil ki. Tuna buradaki odunlara oturabiliyorum ha. Kamp ateşini de izlerim böyle.
Ay abi bunlar böcekli. Kalk kalk kalk.
Yemin et, böcek mi var? Nerede böcek var?
Abi bak orada hamam böceği var.
Aa, nerede?
Hamam böceği görmüyor musun?
Yo, görmüyorum.
<laughs> Kandırdım.
Sen bana böyle şakalar yapma ha.
<laughs>
Ben hamam böceğinden mi korkacağım? Hayırdır? Ben böcekten korkacak adam mıyım lan? Böcekten korkacak mıyım? Arkadaşlar bu arada sorunumuzu söylüyorum. Bizim şu anki sorunumuz malzeme eksikliği.
Aa, Uh-oh.
Yani Tuna sana odun lazım. Odunu nereden bulacağız? Etraftan falan olabilir de. Burada hiçbir yer bilmiyoruz. En iyisi markete soralım.
Aa.
Market market. Burada neler var? Bunları alabiliyoruz mu? Bunları alabiliyoruz mu?
Karıştırmayın burayı. Çık buradan çık.
Aa, tamam vurma ya. Ne kızıyorsun ki? Bize sadece malzeme lazım yani. Ya da yemek de lazım. Etimiz yok ya.
O zaman size ikinci sürprizimi yapayım. Ormanda ilerlerde kendinize malzemeler bulabilirsiniz.
Tuna dur, nereye gidiyorsun?
Ha, ne oldu?
Ormanda malzemeler bulabilirsiniz diyor. Pruncu pruncu pruncu. Sence yapalım mı bunu? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Toplantı toplantı. Gelin gelin, toplantı yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet, toplantımız sizce dışarıya çıkılsın mı? Çıkalım diyenler zıplasın, çıkmayalım diyenler dursun. Bakalım.
Hop hop.
İkisi de zıplıyor. Evet arkadaşlar, ben çıkmayalım diyecektim ama ikisi de zıpladığına göre demokrasi var burada, yani çıkabiliriz. Ne tarafa doğru gidelim? Tamam Pruncu, sende elmas balta var. Önden git, önden git o zaman.
Let's go.
Arkadaşlar Wendigo falan etrafta olmasın. Dikkat edin bak, ormana giriyoruz şu an.
Oo. Meşaleler var. Oo.
Evet, meşaleler var. Aa doğru. Bu meşalelerin olduğu yere Wendigo gelemiyor.
Aa, o zaman ben burada kalıyorum. <chuckles>
Tamam, bura güvenli alan. İşte buraya doğru meşaleler gidiyor. Galiba buradaki evi gösteriyor Tuna.
Ben dayanamıyorum. Ben gidiyorum oraya.
Dur. Dur. Dur oğlum, niye önden gidiyorsun? Bekle, bizi de bekle. Geliyoruz, biz de geliyoruz. Hayır hayır, bekle.
Aa!
Tuna dur Proncu, dur dur, tuzak var tuzak var tuzak var. Ya bu çocuk niye tek başına gidiyor? Bir şey diyeceğim, şurada tuzak var, gördün mü? Arkadaşlar bir dakika, şöyle göstereceğim. Tuna öldü galiba. Şöyle yapıyorum bak. Bak gördün mü, aşağı gidiyor. İşte bunlar fake blok. Fake bloklar koymuşlar. Dur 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 dur, aşağıda ne var? Tuna Tuna neredesin? <gasps> İşte burada ölmüş arkadaşlar. Olamaz ya. Tuzaklı ev yapmışlar. Ama buraya kadar geldik Proncu. Şu ne, şu ne, elmas mı? Elmas mı? Şunu alalım mı? Dur, dikkatli dikkatli dikkatli. Kontrol ediyorum. Bu ne? Oo! Bu ne arkadaşlar ya? Model diyor ya. Bu dandik çakma şey, bu çakma. Sandık var, sandık var. Dikkatli git ama, dikkatli dikkatli. Şöyle yerleri kontrol ederek gidiyorum. Plaka var. Plakayı kırdım. Tuzak olabilir arkadaşlar. Dikkatli gidiyorum. Oo, kömür buldum. 15 tane kömür ve 12 tane örümcek ağı. Al kanka, ben paylaşmayı severim. O yüzden sana örümcek ağı verdim. <laughs> Kömürler benim ama. Oo, blok da mı alıyoruz? Tamam. Buradan birazcık odun da kazabiliriz aslında. Şöyle kazalım. Tuna'ya <laughs> hediyemiz olsun arkadaşlar. Çocuğun bir canı daha gitti ya. Başka etrafta bir şey var mı arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Oo, burada bir tane daha mı oda var? Dur dur dur, geliyorum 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 geliyorum. Ne var, ne buldun? Bir şey yok mu? Vallahi arkadaşlar bu kadar sanırsam. Turuncu, bence gidelim yavaştan. Çünkü hava kararmaya başladı. Şuraya baksana. Dikkatli ol dikkatli ol dikkatli ol. Wendigo gelebilir. Hatta şu ışıkları takip edelim. Bak bak bak, burada ışıklar var, görüyor musun? İşte böyle böyle gidelim arkadaşlar. Wendigo buraya gelemez çünkü. Aa, burada biri var. Turuncu, burada biri var. Dur yaklaş. Allah. Gel lan buraya. Aa, oğlum siz kimsiniz daha? Wendigo'nun adamlarına benziyor bunlar. İşinizi bitir. Öldüler galiba. Galiba öldüler. Kaç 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 kaç. Aa, Broncu Broncu kaç. Çok fazla kişiler, çok fazla. Tuna yardım et.
Gel la gel. Hadi buraya gelsenize. Gelsenize ha. Yemedi mi? Lan benim baltam kırıldı.
Yardım edeceğim, yardım edeceğim. Gidin lan.
Ya Tuna'ya bak ya. Biz hepsini öldürdük, ondan sonra geliyor yardım edeceğim diyor. Oğlum <laughs> bunlar ne böyle? Gördünüz mü? Kırmızı bir şekilde dondular. Ölmüyorlar da.
Abi bir şey diyeceğim. Kalplerime bak. <chuckles>
Ne oldu kalplerine bakayım? <gasps> Ana bir kalbi kalmış.
Ay.
Ulan ya Tuna.
<laughs> Ne oldu abi?
Tuna sana bir şey diyeceğim. Sen üzülme. Eğer ölürsen kalbimizde yaşayacaksın. <laughs> Sen aşağı düştükten sonra biz kömür bulduk, kömür.
Oo, ıslak mı peki ya?
Yok yok, kuru kuru arkadaşlarımla ben paylaşacağım arkadaşlar. Oturun bakayım. Buraya atacağım, ilk alan kömürü alır. <laughs> Kömür kapışması. Hop.
Aa, ben aldım.
<laughs> Oğlum proje ne yapıyor lan? Bir kömür için arkadaşının koltuğu kırılır mı? Koltuğu kırdı ya.
Yani ben aldım. Ben aldım.
Sen aldın da bana geri verdin.
<chuckles>
Niye? Bir tane verdin, iki tane geri aldın.
Bana versene tekrar. Lütfen.
Al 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 al. Ya tamam durun ya, size paylaştırıyorum.
Koltuk. <chuckles>
Bu arada senin kamp ateşinin ateşi çok düşük. Hiç aydınlık değil. Baksana bizimkiler aydınlık.
Allah Allah. Çok değişik.
Al birazcık daha kömür at.
Ben buraya sandalye
5 tane, 5 tane sana verdim. Vallahi Pro oyuncunun mekanı zengindi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oo, etlere bak lan. Pro oyuncuda etler var. Şöyle çalayım arkadaşlar haberi yokken.
ya.
<laughs> Pro oyuncu inşallah görmemiştir.
Bulamıyorum.
<laughs> Allah! Etlerini aldım lan, etlerini aldım. Gel gel gel. Al bunları, al bunları. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın, pro oyuncuya söylemeyin.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Etleri bizde şu an. <laughs> Çıldırıyordur o var ya şu an, etlerin hepsini aldım, hepsini aldım.
Ay geliyor. Benzine geliyor, benzine geliyor.
Saklan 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 saklan, şurada saklan.
Bakalım mı?
Kimse yok burada.
Aa, geldi geldi. Sus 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 sus.
Kimse yok ki. Aa ne oldu? Ha, ne oldu, ne oldu? Allah Allah.
Aa.
O etler nereden geldi? Benimkileri siz mi aldınız?
Hayır.
Yo bizde et yok ki. Allah Tuna elimdeymiş la et. Elimdeymiş. Kaç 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 kaç. Aa! Allah benim ateşim sönmüş arkadaşlar. Wendigo gelmesin. Aman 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 aman. 2-3 tane atalım arkadaşlar. Oha yanmaya başladı. Görüyor musun? Oğlum kömürlerimi ne alıyorsun? At şuraya, iyice alsın, iyice alsın.
Yok yok yok, ben üflüyorum.
Ha, evet.
Daha da büyüsün diye.
<laughs> Hapşu!
Ay! Ya abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım oğlum, hapşurdum ya. Allah Allah. Ne oldu Pronco? Ateşleri yükseltmeliyiz. Nasıl yani? Ben bayağı bir kömür buldum. Daha nasıl yükselteceğim yani? Bu gece...
De, abi benim kömürlerim gitmiş.
Oğlum bu gece daha güçlü gelebilir diyor Tuna. Oğlum yine seni yemesin bu Wendigo. <laughs>
Ya abi bende koruma var artık bak.
Tamam dur dur dur. Daha çok şey yapacağım. Va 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 va. 5 6 tane koydum arkadaşlar. 6 kömür. Bunun böyle alev alması lazım.
Bir tane elma koydum.
Oğlum elma ne atıyorsun ya? Vay! Tuna ateşime bak, ateşime. Boyumu geçti resmen.
Abi şu an terliyorum bayağı ya.
Çok iyi, size de yapalım bunlardan. Gelin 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 arkadaşlar. Hop arkadaşlar Tuna ölmesin yani, bir canı kaldı, yazık değil mi? Tuna 1 2 3 4 5 tane attım sana. 5 tane sana attım. Proncu'ya da yardım edeyim. Kankilerim benim, ölmesinler. Beraberce bu oyunu kazanalım, tamam mı arkadaşlar?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım aferin komutan. Komutanım ben komutan. Nöbetini tut Tuna, nöbetini tut.
Abi ya abi ben niye gece nöbetçisi oluyorum?
Ne demek istiyorsun sen? Gel buraya bakayım. Gel buraya asker. Gel buraya.
Samet abi ben uyuyacağım zaten. Gece gece kim gelecek ki?
Oğlum nöbet dediğin gece tutulur zaten. Düşmanlar gece gelir. Wendigo gece gelip yemiyor mu seni?
Wendigo da gelir, beraber uyuruz.
Git beraber uyu Wendigo'yla. Wendigo seni yesin sonunda, Allah Allah. Uykucu seni. Nöbet tut diyorum, nöbet.
Tamam abi.
Neyse pro oyuncu ya. Bu Tuna'dan bir şey olacağı yok. Biz nöbeti kendimiz aramızda tutalım, tamam mı? Gelirse Wendigo'ya dıkşın dıkşın yapalım. Yalnız benim baltam kalmadı. Haberin olsun, ben yumruk atacağım ya da olta atacağım böyle. Fış, fış. Gel bakayım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel bakayım. Of, olamıyorum ya, olamıyorum.
Aa!
Neyse, herkesin ateşini de geliştirdik arkadaşlar. Wendigo bence bu sefer korkup kaçar. Arkadaşlar gece 2'deyiz.
Uh-oh.
Tuna bence içeride nöbet tut. Nöbetini koltuğun içeri al. Her an birisi gelebilir. Etrafta görüyor musunuz arkadaşlar? Gören var mı?
Aa, ben gördüm.
Nerede nerede nerede?
Aa! Şaka şaka.
Ya oğlum bak şaka yapma. Şaka yapma, gelirim senin böyle. Aa geldi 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 geldi. Gir içeri, gir içeri. Wendigo buraya gelemez ki. Ateşimizi yükselttik.
Aa, buraya geliyor.
<laughs> Bı, bı.
Aa.
Bak dışarıdayım Wendigo, Wendigo, Wendigo buradayım, buradayım. <laughs> Hadi bunu oynatalım, hadi bunu oynatalım. Wendigo beni yakalayamaz.
Bendigo, Bendigo,
<laughs> Hadi hadi olta atalım Wendigo'ya arkadaşlar. Wendigo buraya gelemez ki.
Bendigo gel buraya.
Wendigo buraya giremez ki.
Bendigo gel buraya.
<laughs> Nasıl çıldırdı? Delirdi bak, kaçıyor kaçıyor. Wendigo adam mı oldun? Allah Allah, dikkatli olun arkadaşlar. Örümcek ağları var burada. Oh, gir içeri.
Oh.
Kaçtı gidiyor. Be! <laughs> İşte gece 2'yi de atlattık arkadaşlar. Bunlar sayesinde Tuna, bunlar görüyorsun değil mi?
Ne bunlar? Ha doğru. Aferin size arkadaşlar.
Bir <gasps> şey yazdı. Bir dahaki sefere sizi kötü yapacağım diyor. Tuna sen dikkat et bak, bir tane kalbin kaldı. Seni yerse oyun biter.
Bir şey olmaz ya, ben proyum, ben ölmem.
Ne oldu? Pro oyuncu sanki bir şey anlatmaya çalışıyor. Pro oyuncu ne oldu? Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Bizim tuzaklar kurmamız lazım. Yemeğimiz bitecek. Bu doğru söylüyor ya. Ben bir de çok acıktım arkadaşlar. Çok acıktım.
Bende elma var. Elma isteyen.
Elma değil, et yemem lazım. Çünkü elma doyurmuyor artık. 4 açlığım birden var. Tamam, bunu yedim. Ne tuzağı yapabiliriz Pro oyuncu? Söylüyorsun ama ne yapacağımız aklıma gelmiyor benim. Sabah olunca köylüden alalım. Haklısın haklısın. Geçin arkadaşlar. Sabah yeni tuzakları almaya köylünün yanına gideceğiz. Bugün var ya çok iyi uyudum ha.
Oy, oy, oy. Ben de uyudum ha.
İşte köylü gelmiş. Köylü köylü.
Ne var?
Ya bize acil tuzak lazım. Bu Wendigo'yu tuzağa kapsedeceğiz.
Tuzak mı? Bende tuzak muzak yok.
Nasıl yok ya? Her şey var. Tuzak nasıl yok sende?
Ya yok diyorum ama size yardım edeceğim. Durun, vurmayın.
Nasıl yardım edeceksin?
Nasıl tuzak yapacağınızı öğretebilirim.
<gasps> Öğret o zaman bize. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Bu tarifte yazıyor.
Oo!
Oo.
Arkadaşlar crafting tarifi verdi bana.
Oo, bu ne? Bu.
Tamam oğlum dur dur, ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Bakın şunu bir şuraya asayım arkadaşlar. Odun, çubuk, çubuk. Yani bu çok kolay. Bende balta yok. Pro önce şuradan kaçsana.
Bende balta var. Ben yapayım.
Bir şey diyeceğim, bende odun vardı ya. Dur şöyle yapalım arkadaşlar. Çubuklarımızı alalım, odunlarımızı alalım. Crafting table lazım. Crafting table da yaptım. Oğlum her şeyi yaptım ki ben. Gelin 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 gelin.
Ah, çıkar.
Evet, odun, iki tane çubuk arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Odun ve iki tane çubuk. Oho! İşte geldi. Şuraya bakın, şuraya bakın.
Bu ne?
Vallahi ben de bilmiyorum. Pro oyuncu bu ne? Nasıl kullanacağız bunu?
Nerede geldi?
Böyle ortaya mı koyacağız?
Oo.
Dur bakayım, dur bakayım. Oğlum bu fare kapanı gibi bir şey ya bu. Dur bir çık şuraya koyayım. Çık şuraya koyayım. Hop. Oğlum bu Wendigo bunun altına sığmaz ki. Bu nasıl bir tuzak?
Ha, bir dakika ben anladım.
Ne anladın?
Fare alacağız, onları pişireceğiz bu ateşte ve yiyeceğiz.
Ben fare yemem ya. Ne fare yemesi?
<laughs>
Tavşan da yakalayabiliriz. <gasps> Mantıklı. O zaman bunu buraya değil, onu ver bana, ormana yerleştirelim. Ver ver ver. Evet arkadaşlar, ormana yerleştirelim, tavşan avlayalım. Tavşan güzel bir yiyecektir. Bakalım. Bence burası iyi. Bak şu ağacın dibine koyalım ve kaçalım. Şimdi gelin gelin gelin, şuraya kaç, şuraya kaç, şuraya kaç. Evet, gelen giden var mı, görüyorsunuz mu?
Ben bakayım. Bakayım yok.
Yaklaşma çok, fare gelmez. Ay fare diyorum ya, tavşan. <laughs> Tavşan gelmez.
<chuckles>
Dur gelin burada, gelin burada. Sessiz olalım arkadaşlar, sessiz. <gasps> İşte geldi, işte geldi. Hadi gir içine, gir içine. İşte girdi be, girdi. Tavşan gel buraya. <gasps> Oo, altında, altında şu an.
Yo.
Oo, işte burada. Tuna yalnız bu bir tane oğlum, bir tane.
Yay!
Bunu kim yiyecek?
Paylaşalım, keselim.
En iyisi bunu ben kime vereyim, kime vereyim?
Sana et verelim.
Oo, 3 tane et verdi bana. Bir tane tavşan eti. Al bakalım. Bence güzel takas arkadaşlar.
Yay!
Tuzağımı burada bırakıyorum arkadaşlar. Birazcık daha tavşan alıp geleceğim. Siz geçin, siz geçin. Oğlum gidin lan, diğerleri benim. Getireceğim size. Gidin, gidin, gidin. Evet, bayağı bir zaman geçti arkadaşlar ve tavşan seslerini duymuştum. Bakalım kaç tane tavşan tuzağımıza yakalan. Bir tane mi? Bu da ne? Amatist şart mı? Allah Allah. Bu bir kristal arkadaşlar. Bunun burada ne işi var? Bu tavşan değil ki. Allah Allah. Bunu anca Proncu bilir arkadaşlar. Ona sormam lazım şu an. Proncu! Proncu kristal buldum oğlum. Efsanevi mor bir kristal. Bu neye yarıyor? Baksana bir. Geri verdi. Dandik mi yoksa bu ya? Bu kristal burada bulunmaz bence. Köylüye satmayı dene. Vay vay vay. İyi fikir bence.
Acaba kaç lira olacak?
Köylü köylü. Sana süper bir şey getirdim. Bak.
Kristal mi? Hemen bana ver, hemen ne istersen veririm.
<laughs> Ne vereceksin bakayım?
Vallahi çok güzel bir şey vereceğim.
Tamam. Oh, bu da ne?
Bu senin evcil köpeğin olacak.
Tamam ver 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 ver.
Oo.
Zaten canım çok sıkıldı burada ya. Bir köpek arkadaşımız olsa güzel olur değil mi?
O kemik.
Kemik. Oğlum kemiği sen yediği değil, köpeği yedirmek için, Allah Allah ya.
Hmm. <chuckles>
Uzaklaş uzaklaş. Evet. İşte tatlı köpeğim. Dur beslen beslen beslen. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aha artık benim evcil köpeğim.
A, çok tatlı.
İsmini ne koyacağım?
Evet, ismini ne koyalım? Pro, senin bir fikrin var mı? İsmini ne koyalım?
Ben biliyorum. Ben koyabilir miyim?
Senin fikrin var mı Tuna? Sence ne koyalım?
Pamuk.
Pamuk. Güzel, pek de iyi bir isim değil, her zamanki isim. Bakalım Pro'ncunun isim fikri neymiş? Adı kedi olsun. Oğlum nasıl ya? Köpeğin adı kedi mi olacak? Köpeği kedi diye mi çağıracağız? Bu nasıl bir fikir?
Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Ben bir şey buldum ama bunun adı Tuna mı olsa? <laughs>
Yok, ismi Michael Jackson olsun. <laughs>
Oo! Yok yok, bunun adı ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Düşünüyorum. Beyaz kurt.
Oo, iyi iyi. Ya Türk kurt, Türk kurt.
Türk kurt mu?
Aha, değil mi?
Oo. Beyaz Türk, beyaz Türk.
Oo, harika bir isim harbiden.
Tamam.
Tamam öyle olsun.
Beyaz Türk gel. Gel küçük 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 beyaz Türk. Gel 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 gel. Niye gelmiyor oğlum bu?
Biraz gelmiyor. He, onu tıklayacağım.
Adını mı beğenmedi ya? Dur bakalım. Şöyle bir daha tıklayayım.
Tıklayacağım.
Gel beyaz kurt, beyaz kurt gel. Bile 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 bile.
Geliyor.
Oo, geliyor mu?
Yeah.
Niye gelmiyor? Nerede? Aa gelmiş gelmiş, burada burada. Gördün mü burada? Bak yürüyor. Arkadaşlar köpeği olanlar, köpek besleyenler varsa yorum yazsın. Bakalım kaç kişinin, kaç takipçimizin köpeği ya da kedisi varmış. Oo, hava bayağı karardı Tuna.
Gece 3 mü oluyor o zaman bu?
Beyaz kurt gel gel gel. Sakın dışarı çıkma. Geceleri çok tehlikeli burası. Otur bakayım, otur.
Hoppa.
Evet, şu an 3. gecedeyiz. 99 gece hayatta kalacağız Tuna. <laughs>
Vallahi ben koltuğumda oturuyorum. Çok rahat.
Evet, oturma bence. İçeri girsen iyi olur. Çünkü Wendigo çok sinirlendi hatırlıyorsan.
Aa, harbiden sinirlenmişti.
Arkadaşlar fotoğraflara bakın. Karne hediyeleri sizlere ulaşmaya başladı bile. Hala karne hediyeni almadıysan sametparlak.com.tr'ye gir. Hediyeni seç. Mutluluk evine gelsin. Tut yukarıya bak, yukarıya beyaz bir şey var.
Oo, ya bu ne kadar tatlı kız ya.
Ne tatlısı oğlum, bu Wendigo değil he. Wendigo gelmedi bu sefer.
Oha.
Oğlum bu bir kuşa benziyor.
Ya çok tatlı. Ey, ey kısı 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 kısı.
Oğlum dikkatli ol bak, gece geldi Tuna.
Al bak.
Tehlikeli olabilir.
Al elma. Benim canım al.
Aa! Bırak Tuna'yı. Tuna'yı bırak. Olamaz, Tuna'yı kaçırdılar arkadaşlar. Bunu nereye götürdü? Tuna! Broncu ne yapacağız ya, gitti. Tuna gitti arkadaşlar. Ben ona yaklaşma demiştim. Tuna kardeşim. Elendi yazıyor. Broncu elendi. Biz seni nasıl koruyamadık? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ey aa, çocuklar.
Hı? Köylü. Köylü Tuna elendi. Tuna elendi.
Evet farkındayım ve bu oyunu kazanmanın tek yolu var.
Tek yol mu? Arkadaşlar bu tek yol ne?
Geyik boynuzu bulmanız lazım.
Ne? Geyik boynuzu mu? Proncu nereden bulacağız bunu biliyor musun?
Ya ormanın derinliklerinde onu bulursan Samet oyunu kazanırsınız.
Ha, çok komik geyikten espri yapma, espri zamanı değil. Arkadaşımız gitti ya. Arkadaşlar o zaman ormanın derinliklerine inelim ve geyik boynuzunu bulalım. Oğlum Wendigo kesin Ovul'u gönderdi ha. İçeri giremiyordu ya arkadaşlar, kötü yapacağım demişti. Ovul içeriye uçarak girebiliyor, her şeyi yapabiliyor diye onu göndermiş. Ormanın derinliklerinde bir yerde bulabiliriz. Hatta bu evde bile olabilir Proncu. Gel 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 şuraya girelim. Ama dikkatli ol bak sakın. Tuzak falan olmasın arkadaşlar, şöyle yerlere bakarak cam. Evet, tuzak falan var mı?
Evet, tuzak falan yok. O zaman girebilirim. Şöyle... Ha, Broncu! Broncu! Kapı nereye gitti? Arkadaşlar burada sıkıştım. Broncu! Aa, camlar kırılmıyor. Sıkıştım burada. Yine mi tuzak? Yine mi tuzak? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Buradan çıkmamız lazım. Baltan yok mu? Baltayla vur şuraya. Broncu. Hayır, sıkıştım. Oval! Baykuş geldi. Oğlum var ya, seni yakalayacağım. Broncu hayır olamaz. Sen tek kalmıştın. Of of. Arkadaşlar burada şu an baş başa kaldık. Siz ve ben. Başka da kimse yok. O zaman ikimiz buradan çıkışın yolunu bulmamız lazım. Arkadaşlar hiçbir geçit, hiçbir gizli bir kapı görebiliyor musunuz? Valla ben yoksa burada ölürsem her şeyi kaybederiz. Zaten Tuna gitti, Broncu gitti ve ben tek kaldım. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Zil var burada. <gasps> Oo, işte burada bir gizli geçit var. Tamam tamam. Zombiler mi? Zombiler çıkın şuradan. Çıkın şuradan. İşte yanarsın böyle. Arkadaşlar buradan geçmemiz lazım. Şu bir. Hey yo zombi. Bak bana, bak bana. Samet abin geldi. <laughs> Arkadaşlar hile yapıyorum valla. Hiç parkurları yapamayacağım. Şunları şöyle yapalım. Ve bir tane ok var burada. Aa, ne oluyor? Abi sen nereden çıktın? <gasps> Arkadaşlar hiç kalbim kalmıştı, az daha ölüyordum. Var ya bir an eğleneceğim sandım. Hile kullandım diye herhalde bana sıkıntı yaptılar. Burada altınlar var. Ok var. Ve bir tane daha altın var. Bunlarla kendime yeni kazma yapabilirim arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar şu yukarıda sanki bir boşluk var. Ama ben şu an yeni fark ettim. Aa evet burada bir devam var. Ama yerler trap tuzaklarıyla dolu. Şöyle bir ilk önce inceleyeyim arkadaşlar. Şu sağdan gidersem olmaz arkadaşlar, oradan yol yok. Soldan gidersem aynen buradan çıkabiliriz. Şöyle atlıyorum. İşte bu. Yavaş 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 yavaş. Sol sağ. Askerliğimizi yaptık arkadaşlar. Şınav, mekik, barfix ne ararsan. Hop. Allah. Bir tane battı arkadaşlar. Sadece bir tane battı. Ama bir şekilde çıkacağım buradan. Sol ve çıktım galiba diyecektim. Yine mi parkur ya? Vallahi buildlerim bitiyor ha. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kömür. Buradan da kömür alalım. Hop. Tamam. Hop hop. Almıyorum kömürleri ya. Kömürüm zaten bayağı var arkadaşlar. Sonra burada neler varmış? Sanırsam burada ok ve yay yapmamız gerekiyor.
Oh, bir şey düştü.
Arkadaşlar tamam, yay yay yay. Kim düşürdü bunu? Kim düşürdü? Vallahi kimse de yok ki. Tamam. Bunlarla buraya vuracağız arkadaşlar. Kapı kilitli. Oğlum harbiden kocaman kilit takmışlar. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Bunlardan birisi burayı açıyor. Ah, bu da değilmiş. Tam ortadan vurmam lazım. Arkadaşlar kesin şurası. Kesin şurası. Tamam tamam bakalım. Hadi açıl artık ya. Açılmıyor. Şu oğlum niye açılmıyor? Son bir tane kaldı. Arkadaşlar dua edin benim için. Boom! Açıldı. Sesi duydunuz mu? Bu ne? Tebrikler diyor. Oh, Samet Parlak Peluşu ve Wendigo'nun boynuzu mu? Arkadaşlar alalım bunu. Peluşlarımızı da alalım. Vallahi peluşlarımızı alalım. Oynarız arkadaşlar. Altın altın her şey var. Acaba şimdi şehre döndüğümde oyunu kazanabilecek miyim? Arkadaşlar ormana geri döndüm fakat Tuna elendi. Broncu elendi. Ona rağmen ben boynuzu aldım ve arkadaşlarım için oyunu kazanıyorum.
Yahoo! Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes kurtuldu ve artık sanırsam ölümsüz olduk. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de daha fazla video çekelim. Sağda solda yeni video var. Orada görüşürüz. Bay bay.